Hepinize merhaba arkadaşlar, kanal ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yeni oyun videosu olan Brawl Stars çekiyoruz. Brawl Stars yani yeni bir oyun değil aslında ama ben yeni başladım diyebilirim. Daha önce aslında erken başladım 2020 yılında ama sonra hesabımı kaybettim. 20.000 kupadaydım. 3-4 ay oluyor herhalde bu hesabı kasıyorum.
Ben Abo.
Star hediyesi falan açacağız. Böyle elmas harcarız. Biraz biraz kupa kasarız. O tarz videolar çekeceğiz bugün. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her gün YouTube'un içinden geçmeye devam edeceğiz. Daha sık videolar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada da yine eğlence türlü içerikler çekmeye devam edeceğim. Siz de aşağıya hashtag yapın yazın ve bana görevler verin. O görevlerle alakalı video çekeceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı takip edeceğim. Şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi videomuza geçtik. Şimdi hesabımıza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Mortis'in 928 kupa. Bu videodan sonra belki Mortis'i 1000 kupa yapabiliriz. Onun için abone olup like atmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. 88 tane karakter var. Bende 70 tane karakter var. Bunları çok kasmıyorum. İşte bir Mortis'imiz yüksek 928 kupa. Diğeri Gray var, Shelly var, Chester var, Fang Surge falan öyle gidiyor. Şimdi hangisiyle bir maç atalım? Neyse ufaklardan başlayalım. Mesela Leon'la bir maç atalım arkadaşlar. Çifte bela güzel açık bir harita. Şimdi geçelim maçımıza arkadaşlar. Pembo, Nita falan filan arkadaşlar. Bunlar çok zor karakterler. Ama çok da bir kupa kasmadık. Bakalım şurada bir yükümüzü alalım hemen abicim. Bir yükümüz var. Nita geliyor. Tamam. Oğlum bu karakterin adını unuttum ya. Nita win alır mıyız?
Don't make me get Nita.
Oğlum ölsene. Evet. Öldü. Pam'in ultisini attı. Pam'in ultisini attı. Oo dede ne yapıyorsun ya dede? Hop dede Mike.
Yes, yes, yes.
Bo amca da buradaymış. Poco abicim sen de şöyle bir görünmezlik iksirini kullanıp bir kurnazlık yapalım. Sen onları alırsan ölürsün abicim. Ben alayım abicim onları. Sana gerek yok yani. Hop şunu da alalım. Arkadaşlar şöyle de emojimizi verdik.
Abicim bir maç daha atalım la. Leon abiyi ben seviyorum. Leon'umuza bir maç daha atabiliriz bence. Bu arada hangi şehirlerde yaşıyorsunuz onu da yazmayı unutmayın. Evet, yine maçımıza geldik. Byron, El Primo falan filan bir sürü karakterimiz var.
Yeah!
Bu maçta yine alırsak abone olacaksınız, tamam mı arkadaşlar?
Leon in the lead.
Oo. Abicim senin menzilin niye o kadar çok uzak ya, sen keskin nişancı mısın abicim? Kalan savaşçı 9 arkadaşlar. Bu hesabı daha çok kasmayı düşünüyorum. Brawl Pass falan da alacağım ileriki zamanlarda. Abicim sen 7 yüklüsün, sen git oradan. Şimdi bana ulti atarsın, sen dondurucusun diye. Aşağıda şöyle bakalım. Bu mu o ya? Bu mu? Bu mu değil mi? Abicim sen gel istersen seninle bir fight'e girelim biz. Sen biraz sıkıntılı bir insansın ama. Evet. Sıkıntılısın sen. Sen biraz sıkıntılısın. Neyse seni bekleyemeyeceğiz. Ya da seni fight atacaktım ama oradan insan, buradan insan. Maalesef yenildik arkadaşlar. 7. olduk, artı 2 aldık. Buradan artı 12 kupamızı hemen alıyoruz abicim. Yapıştırıyoruz. Kupa yoluna bakalım. Biriktirmişim ya biraz. Altın yani var. Burada videonun sonunda şu star hediyelerini falan açacağız. Kaç tane var? 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Videonun sonunda onları da açacağız arkadaşlar. Şimdi hangi karakterimize bakalım? Ben bir de Colt seviyorum arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Colt'u yükseltelim ya.
Time for trouble.
Colt adamdır. Şöyle bakalım benim kostümlerime. Kaç tane kostüm var? 4 tane kostümümüz var.
Watch out, here I come.
Bak bunu daha az önce aldım. Şuradaki yoldan, kupa yolundan, aşamalıdan aldım arkadaşlar. Bir çifte beraber bunlara da bir tek girelim bakalım. Arkadaşlar biraz gecikme oldu. Şöyle hemen güzelce kostümümüzü giydik abicim. Nita'ya bir mermimizi yapıştıralım. Dede konuşma dede. Şöyle Nita'ya da bir mermimizi yapıştıralım. Nita abi, Nita abi, Nita abi, Nita abi. Abi sen beni öldürürsün. Gel şöyle. Ben seni alırım. Abi nasıl almıyorsun sen benim niye, ben seni niye peşime koşuyorum?
Check out my headshot.
1984. Ultimiz de doldu. Gözleri kırmızı mı bunun? Vampir mi lan bu? Squawk mıydı bunun adı? Neydi?
Seni alayım mı ben? Öldüm arkadaşlar. Gerçekten ne bileyim ben ne bileyim. Bundan 6 kupamızı aldık. Bundan da bir maç atalım be. Hemen girelim abicim bir maç daha. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Brawn and beauty.
Brawn ya. Neyse şu ikimiz hemen alalım. Bu arada mobilden oynuyorum zaten. Ekrandan da belli olur. Oha sen nasıl bir menzilin var oğlum? Seninle uğraşamıyoruz abi. Lucas nasıl böyle bir şey mi vardı ya? Ya git git kardeşim ya. Sıkıştırıyorsun adamı ya.
I want my mommy!
Al işte öldük yani arkadaşlar. Şimdi sinirden öleceğim he. Artı bir aldık bundan da.
Too pretty for pain.
Şöyle bakıyoruz. Mortis'te bir maç yer mi? Bir maç atalım hadi ya. Mortis abimizi de 1000 kupa olma yolunda ilerleyeceğiz. Bir dahaki videonun Mortis'e 1000 kupa yapmamı istiyorsanız arkadaşlar like atın, yorum atın lütfen, gerçekten önemli yani. Abi karakterler de mis yani maçtaki. Mortis abi, Gale abimiz var orada. Şöyle. Bir ikimiz arkadaşlar bu arada biraz hastayız yani. Su var. Su beni alabilir. Su burada. Abi kaçacak işte ya. Abicim de bir Chester'la maç girelim bakalım.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Kostümü gerçekten güzel.
Teamwork makes the dream work.
Brawl. Evet arkadaşlar geldik. Bunun da menzili çok uzun ha. Bir de bunun 3. mermisine kadar yani böyle menzil genişliyor ya, onu çok seviyorum. Yani öyle bir karakter. Spike abicim sen de almaya az kaldı ya. Biraz daha güç puan toplarsak seni de alacağım.
Hope that made you feel better.
Şimdi ben 3'te aldık bunu.
Kind regards.
Şöyle emojimizi de yapıştırdık. Devam edelim yolumuza. 6 kişi mi? 5 kişi mi? Hop sen nasıl uçtun öyle be abi? Hop hop. Alalım mı?
İşte sudan gitmesi biraz sıkıntı. Shelly mi var orada? Evet. Arkadaş olduk arkadaşlar. <laughs> Arkadaş olduk arkadaşlar. İnşallah satmaz. Hadi gidelim bakalım yürü. Gidelim abi, gidelim abi.
Oh, you better.
Satmadı arkadaşlar. Allah razı olsun. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Ramazan geldi.
Best clown in town.
Hoş geldin Ramazan diyoruz. Arkadaşımızı da tebrik ediyoruz.
Stop that hate.
Ben sen vurun şimdi bana. Ne olacak ya?
Try passive aggression next time, please.
Chester'da da artı 6 kupa aldık.
Follow my lead.
Rita'la yine alır mıyız ya?
<laughs> Suckers.
Başka ne atabiliriz? Amber atalım bak, ben Amber'ı seviyorum.
Muy caliente.
Ya dediğim gibi zaten hesaba daha Brawl Pass alacağım ileriki zamanlarda. Daha hesap çok iyi değil yani.
Muy caliente.
İleriki videolarda star açılımı falan yaparız. Bunun ben mermilerini çok seviyorum. Seninle uğraşmayacağım. Sen daha çok fazla hasar orada. Hop. Evet hocam. Allah. Kaş yaparken göz çıkarmayalım. Sen gel, ben seni nasıl keseceğim seni izle. Şöyle AFK kulübü AFK şey yapalım abi. Kalmadı. Hayır hayır, git git.
Fuego!
Oo.
I will remember you.
Al işte öldük yani. Daha hani yani bu videoda nereye kadar gidebilir ya?
I'm still on fire over here.
Crow'la bir maç yapalım. Crow gerçekten hızlı bir karakter. Efsanevi sonuçta yani adam.
Don't mess with my crew.
Crow gerçekten severim. Keşke eski hesabım olsa. Şu an 40.000 kupa falandım herhalde. Hesabı kaybettikten sonra motivasyon düşüyor ama 3-4 ayda bu kadar kastım iyi yani. Jackie. Jackie miydi bu? Amazon. Yok, bana yakınlaşmaya çalışıyor ama çünkü menzili çok yakın bir karakter. Ama şimdi ben de arkasına gidersem gazları öleceğim. Sence miydi o?
Şu iki bir alalım. Ya bul gelme bul. O büyük fight dönüyor burada. Ama bunun ultisi ne güzel ya. Öldü Stu'ya. Stu'yu biz zehirleyemedik. Stu bizi öldürür. Ben şöyle şundan biraz bir şey kasayım. Hop gel abicim oraya. Öldük arkadaşlar, yine olsun. Yani şimdi çıldırıyorum yani. Şimdi hangi karakterle atalım bir bakalım. Bunlar da astı. Bir gider ya. Bir alalım. Zombi Bibi. Zombi Bibi arkadaşlar yani. Zombi Bibi. Bi'yi ben öldürürüm ya bu maç.
Bat wants to play.
Bu dediğimi unutmayın. İkili kombomuzu yapalım şöyle. Sen gel. Beni az önce böyle bir karakter öldürmüştü galiba. Tik.
Hey,
Tik buraya gel Tik. Ben seni almam mı? Almam Tik, git Tik. Tik git be abicim be. Aa, Tik. Kafayı yedi arkadaşlar. Yok ben öleceğim kesin ya. Oh öldü can biraz. Kurtaramıyorum ya, ne yapayım?
You made a big mistake.
Abi Stuart da nasıl vuruyorsa. Ben Bibi'yi öldüreceğim demiştim, Bibi'yi öldüm. Maçta mı çok hızlı oluyor? Ne oluyor onu anlamadım. Arkadaşlar bu da bir dahaki videonun konusu. 18 saatler. Bunu da muhtemelen bugün stok yaparım. Başka gün yüklerim. Arkadaşlar şimdi star hediyelerine geçelim. Dün akşamdan beri biriktiriyorum. Daha Brawl Pass almadım. Abim eskiden ben taktik yapalım. Belki kostüm çıkar.
Live strong as the mountains.
Neyse şu bu zaten eskiden kupa yolunda veriliyordu.
Whoa, I flip, you flop.
Şöyle şeyler yapalım. Şöyle ne çıkacak? Bir gizemli. Gizemli çıkıyor. Ne çıkıyor? Oo.
I'm on another level.
Kostüm çıktı. Janet'ın kostümü. İyiymiş. Ne çıkıyor? Destansı, gizemli. Oo. Ya çok yani güzel bir şey. Aynen. Oyuncu simgesi çok işime yarayacak benim. Spike'ı da açmam az kaldı. Neyse şunu da şuradan alalım abi. Oo, ne çıkıyor?
Epic.
Hıyar çıktı. Hadi abi. Ya Ender işte ya. Bir kere efsanevi versen öleceğim yani, süpersen. Hadi bak bunu yavaş açacağım. Ya yine Ender verdim ya. Allah kahretmesin. Orası olsun. Al abi Ender ver yani. Yani gözüne dizine dursun. Ya zaten açmama da az kalmış ki. Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Mortis'i 1000 kupa yapacağım arkadaşlar. Onu da istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Aşağıya hashtag yapın, yazın, bana görevler verin. Gerek oyun videosu olur, gerek böyle hayat hileleri olur. Öyle videolar çekelim sizinle arkadaşlar. Buradan da gece yaratığını alalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.